Bugünkü deneyimiz ekstraksiyon. Ekstraksiyon nedir? Bir çözelti ya da süspansiyon içindeki inorganik veya organik bir maddeyi başka bir çözücüyle ayırma işlemi. Ekstraksiyon dediğimiz kesinlikle karıştırmayı, saflaştırma değil, saflaştırmayla ayırma bambaşka şeyler. Ekstraksiyon iki şekilde gerçekleşiyor. Bir sıvı sıvı ekstraksiyon, bir de sıvı katı ekstraksiyonumuz. Ekstraksiyonda önemli olan şey çözücümüz. Çözücümüzün sadece istenen maddeyi çözmesi gerekiyor. Başka bir şey çözmeyecek. İkincisi kolay buharlaşabilir olması gerekiyor. Alev almaması gerekiyor kolay bir şekilde. En önemlilerinden bir tanesi de <laughs> ucuz olması gerekiyor. Bir de buharlaşma ısısı da düşük olması gerekiyor. Sıvı sıvı ekstraksiyonda yoğunluk farkıyla ayırma işlemi bu. Şey düşünün, yağla zeytinyağı, suyu. Zeytinyağı nedir? Öz kütlesi düşüktür. Suyunki daha yüksektir. Birleştirdiğimiz birbirinin içinde karışmaz. Ne olur? Faz olarak iki faz şeklinde ayrılır. Biz bu sıvı sıvı ekstraksiyon işleminde ayırma hunimizi kullanıyoruz. Bunun mantığı da buraya maddelerimizi ekliyoruz. Birbiri içerisinde karışmayan kapağımızı kapatıyoruz. Şu şekilde tutuyoruz ki burası çalkalama esnasında açılmasın diye. Bazen kapaklar açılıyor. Bunu elinizi bu şekilde geçiriyorsunuz buraya. Şu şekilde çalkalıyorsunuz. Yuvarlak çize çize böyle aşağı yukarı şeklinde. Arada da ne yapıyorsunuz? Şuradan gazı çıkartıyorsunuz.
Çıkarıyoruz.
Bu işlemi defalarca tekrar ediyorsunuz. Gazı çıkartıyorsunuz. En sonunda da bittikten sonra bunu bu şekilde çeviriyoruz. Takıyoruz halkasına, açıyoruz, bekliyoruz. Fazlar ayrılıyor. Eğer faz ayrılmıyorsa da ne yapıyoruz? Bazen bizim maddelerimizin öz kütleleri, yoğunlukları birbirine çok yakın olduğu için bir anda çalkaladıktan sonra ayrılmıyor. Bunun için de ne yapıyoruz? Sodyum klorür yemek tuzu ilave ediyoruz. O şekilde doyurma işlemi yapıyoruz. Yani sulu çözeltimizin yoğunluğunu arttırıyoruz. Birbirinden ayrılmasını sağlıyoruz. Sıvı sıvı çözeltilerin ayırma, ekstraksiyonda ayırma mantığı bu. Ayırma hunisiyle ayırıyoruz. Katı sıvı ekstraksiyonda da bu daha çok işte bitkilerde kullanılan bir yöntem. Şimdi yaptığımız fındıktan yağ eldesi, lavantadan lavanta yağı. Bu şekilde özütleme işlemi. Bunda da mantık, balonumuzun içerisine çözücümüzü koyuyoruz. Çözücümüzde istediğimiz şey neydi? İstediğimiz maddeyi çözmesi. Bir de kaynama noktasının düşük, buharlaşma ısısının yüksek olmasıydı. Şimdi bu bizim Soxhlet cihazımız. Şu aradaki cihaz. Bu geri soğutucumuz.
Mantolu ısıtıcımız, gömlekli ısıtıcı da diye geçiyor. Balonumuzun içerisine çözücümüzü koyuyoruz. Biz fındık yağında hekzan kullanıyoruz. Yarıya kadar çözücümüzü koyuyoruz. Soxhlet cihazımızı takıyoruz. Fındığımızı ne yaptık? Biraz parçaladık ki çözücümüz kolay işleyip daha rahat çözsün içindeki yağı maddeyi diye. Sonra süzgeç kağıdının içine koyuyoruz. Biz buna kartuş diyoruz. Soxhlet cihazımızın içine yerleştiriyoruz. Geri soğutucumuzu takıyoruz. Geri soğutucumuzun mantığı da burada buharlaşan çözücümüz yukarıda yoğunlaşıyor geri soğutucumuz sayesinde. Ne yapıyor? Soxhlet cihazımızın içine damlıyor. Maddemizi çözüyor. Daha sonra şu ince borudan şuraya kadar dolduktan sonra sifon yaparak geri balonun içerisine çözücü çözdüğü maddelerle birlikte geri dönüyor. Bu 3-4 kere devam ediyor bu şekilde. En sonunda bittikten sonra işlemimiz evaporatörümüz var. Evaporatörde biz çözücümüzü uzaklaştırıyoruz. Altında kalan maddemiz de bizim fındık yağımız oluyor. Bu şekilde bunun da çalışma mantığı bu. Başka bir...
Hocam şu buradan buharlaşıyor değil mi?
Aynen. Çözücümüz buradan geliyor, buharlaşıyor, geri soğutucuya çıkıyor. Geri soğutucudan yoğunlaşarak geri şu şekilde görüyorsunuz damlıyor. Sonra burası dolduktan sonra şu şekilde sifon yapıyor. Çözücü geri balona iniyor. Bu şekilde 5-6 kere devam ediyor. Şimdi gelin fındığımızın yağını özütledik. Soxhlet cihazımızla 6 kere sifon yaptırdık. Şimdi de çözücüden, yani amacımız burada fındığın yağını almak. Ne yapıyoruz? Hekzanımızı, yani çözücümüzü evaporatörde şu şekilde şuraya görüyorsunuz. Burada da gene geri soğutucu görevi yapıyor. Buradan buharlaşan çözücü, basınç yardımıyla çekilen çözücü burada yoğunlaşarak bu toplama balonumuzun içine toplanıyor. Bu şekilde yağımızı elde edeceğiz. Çözücüyle maddemizi ayırmış oluyoruz şu an. Şimdi arkadaşlar ekstraksiyonumuzu yaptık. Evaporatörden çözücümüzü uçurduk. Balonumuzda fındık yağımız kaldı. İlk deneye başlamadan önce ne yapmıştık? Boş balonun ölçümünü, tartımını yapmıştık. Onu not ettiniz. Şimdi dolu halde yapıyoruz. Ne kadar gelmiş? Onu da not edin.
1.75 gram gelmiş. Ne yapacaksınız? Hesaplama yapacaksınız. Yani biz 44 gram fındıktan ne kadar yağ elde etmişiz onu hesaplayacaksınız. Yüzde verimi hesaplayacaksınız.
Tamam hocam.
Tamam mıdır?
Bir gösterelim mi yağı da arkadaşlara?
Gösterelim. Şu şekilde bayağı da çıktı fındık yağımız.